Merhaba Emrah.
Buyur Niyazi abi.
Bana oradan bir paket...
Buyur abi.
Neyse. Haydi ben sonra uğrarım.
Niyazi. Hayırdır? Neye bakarsın? İçiyorum ortak. Ne yapayım? Can yoldaşın, kan kardeşin seni sırtından vuraydı. Sen ne yapardın?
Harun.
Vay be! Kan kardeşe, kan kardeşime bak. Bak! Bak kan kardeşime bak! Bak! Biz sırtımızı yıllarca kime yaslamışız? Bak! Şimdi ne oldu? Ha? Kıyamamışsın nikaha. Çay evinde mi bıraktın kızı? Hı? Bir başına. Eve de götüremezsin tabii. Ne? Ne diyeceksin? Aşığım mı diyeceksin? Hı? Seviyorum mu diyeceksin?
Harun. Sen sarhoşsun. Haydi bak işine. Haydi.
He he. He. Sarhoşum ben. Sarhoşum. He. Sarhoşum. Bırak beni Niyazi. Bırak. Ben kendim giderim. Ben kendim giderim.